Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 17 Temmuz 2021 günlerden cumartesi. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan 23 derecenin 1088. bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün konuğumuz Emin Şirin. Türkiye siyasetini konuşacağız, gündemi ele alacağız. Emin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan. 1088. yayınında hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nicelerine inşallah.
İzleyicilerimiz İnşallah. İzleyicilerimiz ufak hatırlatma, henüz abone değilsiniz. Ekranın altında abone ol butonuna oradan bir kontrol edelim. Beğenip paylaşmayı da unutmayalım. Bu bir bağımsız gazetecilik ritüelidir. Hatırlatmak gereksinimi duyuyoruz. Emin Bey, malum 6 ay sonra Boğaziçi Üniversitesi Rektörü bir kararnameyle atanmıştı. Bir kararnameyle alındı. Tabii Türkiye 15 Temmuz sabahı buna uyandı. Yani 15 Temmuz'dan daha çok konuşuldu bu olay tahmin edeceğiniz gibi. Bu süreci nasıl yorumlamak gerekiyor? Bundan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan bir dizi reformlar yapabilir mi? Bir dizi görevden almalar yapabilir mi?
Hayali cihan değer, Gökhan cihan değer. Tayyip Erdoğan'dan reform beklemek hakikaten güzel bir hayal olabilir ama söz konusu değil. Yani Tayyip Erdoğan son derece otoriter bir şekilde yürütüyor işi. Dediğin gibi bir kararnameyle geldi. Bir kararnameyle haberi bile olmadan terbiye sınırlarını da zorlayan bir şekilde yok oldu gitti. Yıldız oldu gitti yani işte böyle kırpıldı gitti. Üzülüyor insan. Buradaki mesele Melih Bulu değil. Melih Bulu esası itibariyle çok Melih Bulu var. Yani şimdi isim ver dava konusu olmaması için ama Melih Bulu liyakatsızlığında düzinelerle üniversite rektörü var. Boğaziçi'nin özelliği dolayısıyla bu konu çok ortaya çıktı. Çünkü Tayyip Erdoğan açısından karşı mahallenin üniversitesi. Hatta o kadar ki buranın sahipleri işte Türkler değildir, Amerikalardır, emperyalistlerdir diye etmedikleri lafları bırakmadılar. Ben de o okulun mezunuyum. Bize emperyalist okul demelerinde alnını karıştırırım yani. Hakikaten alnını karıştırırım. O kadar kötü buluyorlarsa Ahmet Davutoğlu da okuldan mezun başbakan yapmasalardı. Yani bu karşı mahallenin okulu olduğu için herhalde bu kadar hassasiyet ortaya çıktı. Burada sistem yanlış. Yani her konuda olduğu gibi Artvin'deki meteoroloji müdüründen Boğaziçi rektörüne kadar bir adam istediği zaman istediği birini atıyor. Ertesi hiç kimseye haber vermeden görevden alıyor. Sistem sakat bir saray rejimi içinde için Bu böyle. Şimdi yerine kim gelecek? Yine Tayyip Erdoğan'ın keyfi kimi isterse o gelecek. Yani bu sistemsizliğin içinde bir reform beklentisi içinde olmanın çok iyimser olduğu kanaatindeyim. İnşallah senin bu iyimserliğin <laughs> ortaya şey etsin, gerçekleşsin.
Yo, aslında bu iyimserliğin nedeni de bugün Korkusuz Gazetesi'nde Ahmet Takan bir yazı yazmış.
Evet.
Devlet Bahçeli'nin rahatsız olduğu bazı bürokratlardan bahsediyor. 6-7 maaşlı ki kamuoyunun da rahatsız olduğu.
Evet.
Hani bu Boğaziçi Üniversitesi rektörünün görevden alınmasıyla birlikte acaba bu bürokratların da görevden alınma süreci başlayabilir mi? Bu bir. İki, malum Sedat Peker'in iddiaları öyle yenilir yutulur iddialar değil.
Olabilir.
2,5-3 aydır bir da Bahçeli'nin sahip çıkmasıyla İçişleri Bakanlığı görevini devam ediyor. Belki bu bir kararnameyle Süleyman Soylu'ya yansıyabilir mi? Kastettiğim buydu aslında.
Şimdi Devlet Bahçeli'yle ilgili Ahmet Takan'ın bu kulis yazısının son derece önemli olduğu kanaatindeyim. Çünkü sen de yakından tanırsın. Ahmet Takan da senin gibi Ankara'nın çok ciddi gazetecilerinden. Yani hakikaten kaynaklarını çok ciddi tetkik eden ve ciddi gazetecilik yapan biri. Bunu yazdıysa bunun bir manası var. Yani bürokratlardan rahatsız olduğunu, Devlet Bahçeli'nin bazı bürokratlardan rahatsız olduğunu yazmış. Bu birkaç maaş alan, yani hakikaten bürokrasi zengini, yani gayri resmi işleri tarafı bir tarafa, resmi işlerinden zengini olan bürokratlarından rahatsızlığını yazmış. Ama en önemlisi Devlet Bahçeli'nin gelecek sene Kasım ayının, yani 2022'nin Kasım ayında bir seçim, erken seçim yapılması gerektiği konusundaki kulis haberini yazmış. Bunları ciddiye almak lazım. Olabilir. Böyle bir gösteri yapmak için bazı şeyler yapabilir. Ama alışmış kudurmuştan beterdir. Yani şimdi 200-300 bin lira maaş alan adamları 20 bin liralık maaşlara indirirsen Türkiye standartlarında hala yine iyi maaş alıyor ama alışmış kudurmuş beterdir. Hangi yollara tevessül ederler, ne yaparlar göreceğiz. Bunların hepsini göreceğiz. Türkiye'nin her tarafı bürokrasi bakımından çok büyük ölçüde lime lime dökülüyor. Bürokrasideki liyakatsızlık arş-ı alaya vurmuş vaziyette. Bu rahatsızlıkların nereye doğru gideceğini zaman içinde göreceğiz. Süleyman Soylu'ya gelir mi? Ben Süleyman Soylu'nun bundan sonra İçişleri Bakanlığı görevine devam edeceği kanaatinde değilim. Ne olacağını sadece Recep Tayyip Erdoğan bilir. Çeşitli dengeleri dikkate almak suretiyle bu görevi sonlandıracaktır. Bir kere çok basit bir soru söyleyeyim. En kötü ihtimalle 22-23 ay sonra seçim var.
Recep Tayyip Erdoğan,
703 gün sonra tam en kötü ihtimalle.
evet, Recep Tayyip Erdoğan seçime İçişleri Bakanı olarak Süleyman Soylu ile gitmez. Bu kadar basit. Çünkü seçimlerde bakanlık olarak jandarmanın da bağlı olduğu bakanlık olması hasebiyle İçişleri Bakanlığı en önemli bakanlıkların önünde geliyor. Eski dönemde de biliyorsun bakanları değiştirip nispeten tarafsız olduğu düşünülen insanlar getirilirdi İçişleri bürokratlara.
Bürokratlar atanırdı ki çok
Tabii Adalet Bakanlığı, Ulaştırma ve İçişleri Bakanlığı'na bu usul kalktı. Recep Tayyip Erdoğan kendisinin çok itimat ettiği aileden veya bürokrasi içinden çok itimat ettiği birini mutlaka seçimlerde İçişleri Bakanlığı'na getirecek. Süleyman Soylu o görevde kalamaz. Velev ki bütün bu gürültüleri dikkate alırsan belki daha evvelki bir süreçte de başka bir göreve gidebilir. İşte ne bileyim Tokyo'ya elçi olabilir, Tarım Bakanı olabilir, bir şey olabilir ama o görevde kalmayacak Süleyman Soylu.
ya gidişat da zaten bu yönde gösteriyor ki özellikle son çıkan Sedat Peker iddiaları öyle yenilir yutulur iddialar da değil.
Evet.
Yoksa iktidarın da yıprandığını görüyoruz anketlerde Sedat Peker.
Tabii sen çok güzel program yapıyorsunuz. Kemal Özkiraz'dan beraber, diğer arkadaşlarla beraber anketlerin nasıl bir durum gösterdiğini, bunlar objektif yapılmış anketler, neler gösterdiğini gayet iyi tartışıyorsunuz programlarda. Şöyle söyleyeyim, bu Sedat Peker'in iddiaları hukuken 8-10 tane iddiası her biri ayrı ayrı, belki 15 iddiası her biri ayrı ayrı normal bir hukuk devletinde hukukun konusu olur. Hatta hükümetin istifasına kadar gidebilirdi. Türkiye'de böyle bir şey yok.
Ki Yüce Divanlık iddialar var.
Tabii tabii. Ama Türkiye'de çok bir cümleyle özetleyeyim. Bugünkü hukuk düzeni, bugünkü siyasetten hesap soramaz, sormaz. Dolayısıyla siyasi düzen değişmediği müddetçe, bir hukuk devletine gelmediğimiz müddetçe bu iddialar hukuken havada kalacaktır. Ancak bunların mutlaka bir siyasi sonucu olacak Gökhan. Şöyle bir örnek vereyim. 17-25 Aralık 2013'ü hatırlıyorsun.
Evet.
Orada da hukuki hiçbir sonucu olmadı. Bu çok ciddi tespit edilmiş iddiaların. Orada hadisenin kendisine bakılmadı. Hadise bir kumpastır deyip kumpas olması dolayısıyla üstü kapatılmaya gidildi. Ama ayakkabı kutusundaki paralar orada duruyor. Yani hadisenin esasına bakılmadı. Ama ne oldu diye bakarsan ondan 1,5 sene sonra yapılan seçimlerde, Haziran 2015 seçimlerinde AK Parti tek başına iktidar olma gücünü kaybetti. Dolayısıyla bu Sedat Peker iddiaları, hele seçime doğru Sedat Peker hala konuşabilecek bir durumdaysa fiziki olarak da veya bir anlaşma temin etmemiş, konuşmaya devam edecek durumdaysa bunun siyasi sonuçlarının olmaması mümkün değil. Siyasi sonuçları %5, %10'luk, %20'lik sonuçlar olmaz. Ama bugünkü seçim sistemi içinde seçimi %2, %3 bile etkilese, zaten anketlerin gösterdiği neticeleri dikkate alırsan Sedat Peker iddiaları iktidarın sonunun gelmeye rol oynayacak iddialar olarak görünüyor.
Emin Bey, tecrübeli bir siyasetçisiniz. Az buçuk süreci daha da farklı okuyabiliyorsunuz.
Evet.
Özellikle Biden-Erdoğan görüşmesinden sonra Türk siyasi kulislerinde bir anda bir çözüm süreci kavramı tartışılmaya başlandı.
<laughs>
Yani bu ihtimal var mı? Böyle bir ihtimalin boyutları, sınırları ne olur? Ya da bizim o eski tahmin ettiğimiz 2011-2015 arası yürütülen çözüm sürecine benzer bir süreç mi geliyor? Ne geliyor daha doğrusu Türkiye'ye?
Hiçbir şey gelmiyor. Hiç politikada fazla bir şey gelmiyor. Onun için bugün Burhanettin Duran'ın <laughs> yazısını okumanı tavsiye ederim. Burhanettin Duran <laughs> hakikaten çok kıvrak biri. Kendisini de tabii çok ciddiye almak lazım. Çünkü kurul üyesi, SETA'nın başındaki kişilerden biri. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da dış politikasını herhalde Mevlüt Çavuşoğlu'ndan daha fazla etkileyen ekibin içinde. Onların görüşleri diyorlar ki bu konuşmaların 2005 senesindeki yerde duruyor Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyorlar. Tam 2005'teki yerde duruyor. Yani şeyi o şekilde görüyor. Çözüm sürecinin vesairenin de neticeye varmamasının sebebi HDP'dir ve PKK'dır diyor. Esasında da sonuç itibariyle verilecek her şey verildi arkadaş diyor. Yapılacak her şey yapıldı. Kürt milliyetçilerinin talebi olan aşırı ana dilde eğitim vesaire gibi konular nasılsa karşılanmayacaktır. Onun haricinde Türkiye'nin genel hukuk düzeni içindeki sistem içinde yürüyeceğiz diyor. Yani bu durum hiç değişmeyecek diyor. Ayrıca da katı bir polisiye tedbirle 2005 pozisyonunda birbirine gayet uyumlu olduğunu, MHP'nin de Sayın Devlet Bahçeli'nin de buna itirazı olmadığını söylüyor. Bugünkü yazıyı hakikaten tavsiye ederim. Kendisini çok dikkatle takip ediyorum Türkiye'nin bazı konulardaki politikalarını anlayabilmek için. Buradan bir netice çıkmayacak. Zira zaten ne oldu diye baktığımızda bu Diyarbakır görüşmesinin veya ziyaretinin arkasından ki Sayın Devlet Bahçeli de Ahmet'in yazısına tekrar dönüyorum. Devlet Bahçeli de Güneydoğu ziyaretlerini başlayacakmış.
Güneydoğu ziyaret edecek.
Bunlara başlandığı zaman bunu bir seçim yani seçime 700 gün var diyoruz ama kampanya başladı.
Bundan farklı bir netice olduğu kanaatinde değilim. İkincisi, Biden'ın ne söylediği aşağı yukarı belli oluyor. Amerika'nın politikası da çok belli. İşte Blinken'in ne dediği belli, McGurk'un ne dediği belli. İşte yeni şimdi şey atanıyor, elçi atayacaklar. Arizonalı bir büyükelçi.
Büyükelçi.
Orada Amerika çok sarih bir tavır içerisinde. Türkiye'nin içinde siz ne yapacaksanız yapın ama bizim kısa vadede önümüzdeki 2-3 senede bizi alakadar eden konu Kuzey Irak'tan PKK tasfiye edilecek. Bunda Barzani ile beraber Amerika bize yardımcı oluyor. Buna mukabil Türkiye'de hiç böyle debelenmeden Fırat'ın doğusundaki durumu kabullenecek. Amerika'nın dediği bu. Türkiye'de bu olmaz mı olmaz diyordu ama Biden'la yapılan görüşmeden sonra Suriye'nin doğusundan ilgili bir kelime konuşulduğunu hatırlamadım. Bir kere cılız bir şekilde Sayın Hulusi Akar'ın ağzından bu konu mühimdir diye bir laf çıktı. Suriye'nin doğusu ve YPG konusu. Ondan sonra bu konuda konuşulmaz hale geldi. Dediğim gibi bu doğuya giden ziyaretleri vesaireyi Tayyip Erdoğan'ın bir seçim hazırlığı ve bu arada da NATO'yla, çünkü Biden dediğimiz zaman artık bütün görmemiz lazım, ters düşmeme temayülü olarak görmek gerektiği kanaatindeyim.
Yani çözüm süreci ihtimalini görmüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hayır, çözüm süreci lafta olur. Çözüm süreci dediğimiz zaman neyi kastedeceğiz? Yani çözüm sürecinden Dolmabahçe mütabakatındaki maddelerin kabulünü düşünüyorsak böyle bir şey söz konusu değil. Ama bazı konularda AK Parti'nin oy kaybını azaltacak kozmetik bazı adımların atılmasını konuşuyorsak bunlar pek tabii siyasetin icabı olabilir. Ama Dolmabahçe mütabakatındaki maddelere dönülecek bir durumun söz konusu olmadığı çok açık. Bugünkü konjonktürde kabil değil.
Söz konusu açık.
Hayır.
Şimdi bir de Kıbrıs gündemi var. Malum Erdoğan 2 hafta öncesinden Kıbrıs'a gideceğini müjdeler açıklayacağını ifade etti.
Evet.
Hani şahsi yorumum, Erdoğan ne zaman müjde açıklasa toplumun pek de yararı olmuyor işte. Doğalgaz bulduk dedik. Yani doğalgaz %50 arttı açıkladığı müjdeden sonra. Şimdi Kıbrıslılar da çok sevinmesini istemiyorum müjdeye. Ne olacak ya? Ne müjde verecek? Maraş'ın açılması mı? İlhak mı? İki devlet politikası mı? İsim değişikliği mi? Bir öngörünüz var mı Emin Bey?
Şimdi Kıbrıs'ta konuştuğum dostlarım var. Bunlar siyasetten şimdi siyaset içinde olmayan Kıbrıslılar. Ben zamanında Kıbrıs'tan çok alakadardım ama son 20 senedir de gitmedim Kıbrıs'a. Orada konuşulan bazı şeyler var. Buradan dikkate getireyim.
Aşağı yukarı 70 ila 80 bin Türk gencine, kadın erkek Türk gencine Kıbrıs tabiyeti verilip Kıbrıs pasaportu verilmesi söz konusu diye konuşuluyor. Ve bunlarla Kıbrıs'taki
Ama bunu meclisi vermesi gerekmiyor mu? Ben sonuçta vatandaşlıktan bahsediyorum.
Yok, her şey meclisin haricinde meclis işi değil, hükümetten vereceklerdir herhalde.
Çok ciddi bir rakam.
Cumhurbaşkanından beraber yapacak.
Demografik yapı değişecek.
Demografik yapıyla beraber siyasi yapıyı da değiştirmeyi düşündükleri söyleniyor ve burada da Kıbrıs'taki AK Parti'yi kurmaları söz konusu. Yani oradaki o siyasetin, bunu not almakta fayda var. Çünkü konuştuğum arkadaşların eşrafı derken ciddi eşrafından bahsediyorum.
Aldım.
Yani bu kumar oynatanlardan, gazino sahiplerinden, limanları işletenlerden filan bahsetmiyorum. Ciddi insanlardan bahsediyorum. İnşallah yanlış bir söylentidir ve inşallah havada kalır. Ama ciddi ölçüde Türk vatandaşına Kıbrıs vatandaşlığı verilmesi, İnşallah bunları Suriyelileri filan da oraya yollamaya kalkmazlar, rezalet çıkar. O Türklerle de AK Parti'nin, orada Kıbrıs AK Partisi'nin kurulması ve oradaki siyasi bakımdan da ileride işte Mehmet Ali Talatlar, Akıncılar gibi insanlarla karşılaşılmamasının garanti altına alınması söz konusu olacak diye konuşuluyor. Onun haricindeki müjdelerin ne olacağını bilemem. Belki uzun zamandır zaten benim de desteklediğim kurulması gereken bir deniz veya hava üssünün resmileşmesi veya kurulması söz konusu olabilir. Bunun çok isabetli olacağı kanaatindeyim. Ama onun haricinde bu isim değiştirmek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyebilirler. Olur. Ama onun haricinde iki devletli çözümü eğer anlaşılması, anlatılmak isteniyorsa, onunla ilgili bir şey yapılacaksa, bunu bugün ancak belki İngiltere'nin desteklemesi söz konusu. İngiltere hariç Avrupa Birliği bu konuda gayet kesin tavır aldı. Amerika'da daha ziyade Avrupa Birliği gibi düşünüyor gibi. Ben bu konudaki çalışmaların çok desteklenmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu KAFTA ardındaki bir projedir. Ama üzerine çalışılması gereken bir projedir. Eğer bir kuvvet kazanırsa bu proje, o zaman belki de daha makul bir federasyonu karşı tarafta kabul edebilir, bir ya konfederasyonu kabul eder hale gelir. Bu arada da şey unutmayalım, Biden, Avrupa filan derken Doğu Akdeniz'de dolaşan, sondaj yapan gemilerimiz benim bildiğim kadar da limana çekildi.
7 aydır.
7 aydır değil mi?
7 aydır bakımdalar.
Bakımdalar. Günlük paraları da devam ediyor. O konuda ne olacağını zaman içinde göreceğiz.
Tabii çok ilginç bir şey. Geçtiğimiz günlerde Alman Şansölye Merkel Washington'a gitti. Biden'la da görüştü.
Evet.
Şimdi Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Akdeniz'e ait politikalar konuşuldu dedi. Yani 20 başlık vardı ama başlıklardan bir tanesi buydu. Muhtemeldir ki Kıbrıs'ta konuşulmuş demektir aslında. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor Biden'la Avrupa Birliği'nin.
Biden için bu çok önemli. Biden'ın bundaki Türkiye seyahatleri Cumhurbaşkanı yardımcısıyken, başkan yardımcısıyken, evvela Senato'dayken yaptığı, Senato Dışişleri Komisyonu'ndayken yaptığı ziyaretler var 2000'lerin başında. O seyahatler daha ziyade Irak konusundan, Kürt konusundan alakalıydı. Irak'ın üçe bölünmesi vesaire gibi fikirleri öneren bazı raporlarda imzası var. Ama 2010 senesinden sonra Obama döneminde yaptığı ziyaretler tamamen Doğu Akdeniz enerji kaynaklarıyla alakalı. Yani o kadar ki buraya kadar gelip Türkiye ile Kıbrıs'ta Yunanistan'la görüştükten sonra İsrail'e gidip gaz işini konuşup Filistin işini konuşmayacak kadar bu konularla alakadar bir kişi. Dolayısıyla bu konuların konuşulmakta olduğundan emin olabilirsin. Burada bir pazarlık söz konusu nasıl olur? Onları göreceğiz. Müsaade edersen 2 dakikamız var mı? Bu konuya Biden'ı nasıl bir anlatmak istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Buyurun, buyurun Emin Bey.
Şimdi Biden dış politikasını NATO'ya oturtmuş vaziyette. Trump'la hiç alakası yok. 180 derece döndü Trump'a nazaran. Dış politikayı NATO'ya oturttu. Yani Pentagon'un ağırlığı var. Aynı zamanda tabii CIA'nin vesairenin de ağırlığı olan ama NATO ağırlıklı bir politikaya oturttu. NATO'ya baktığı zaman bunu evvela bir savunma paktı olarak görüyor. İkincisi savunma paktının yanı sıra bir değerler kulübü olarak görüyor. Demokrasi ve insan hakları değerleri kulübü olarak görüyor. Üçüncü olarak bir siyasi birlik olarak görüyor. Dördüncüsü şimdi yavaş yavaş ortaya çıkan bir ekonomik birlik olarak görüyor. Şimdi birinciyi biliyoruz, savunma bloku olarak işte orada S-400'ler, efendime söyleyeyim F-35'ler vesaireler söz konusu. Orada bir işbirliğinin kesin olması lazım. Arkasından değerler kulübü dediğiniz zaman demokrasi olması lazım. Biden demokrasi dendiğinde illiberal demokrasiler olan Polonya veya Macaristan veya Türkiye'yi onun kafasında ciddi bir demokratik ülke olarak görmüyor. Bunun da altını çizelim. Kuvvetler ayrılığının olduğu hukuk devleti olan demokrasi kavramı onlar için mühim. Bunun da altını çizmek lazım. Üçüncüsü siyasi olarak hareket edeceğiz derken Gözümüzün önüne gelmesi gereken Kuzey Amerika, yani Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, artı Avrupa Birliği, artı İngiltere Brexit'ten sonra, bir de yarım görünmeyen bir ortak var orada, İsrail. Bu birlikten bahsediyoruz, siyasetten. Ekonomiye gelince burada Türkiye'nin önünde çok büyük bir mesele var. Bunu değerlendirip değerlendirmeyeceği Türkiye'ye kalmış bir şey. Bu bahsettiğimiz blok dünyadaki tüketimin %65, %70'ini yapan blok. Yani dünya nüfusunun belki 8'de biri yaşıyor ama dünya tüketiminin %60'ını 65'ini bu blok yapıyor.
Yani
Buna mukabil üretime baktığımızda %10 ila 15 civarında açık var. Yani dünya üretiminin de 50-55'ini yapıyor bu blok. Şimdi kırmadan aradaki fark ne? Aradaki fark enerji ithalatı %2, %3. Geri kalan da uzak doğudan, özellikle Çin'den ithal edilen tüketim malları, diğer mallar, müteahhitlik hizmetleri vesaire. Şimdi bu NATO dediğimiz, yeni NATO dediğimiz kısım üretimle tüketim arasındaki farkı kendisi kapatmayı düşünen, kırmadan dökmeden kapatmayı düşünen bir blok. Yani Çin'e yatırımı desteklemeyecek. Çin'in yerine üretimin daha ziyade tedarik zincirinin NATO içine gelmesini isteyen yeni bir kavram çıkıyor ortaya. Orada da Türkiye için şöyle bir fırsat çıkıyor. Bu da konuşuluyor. Türkiye dünya nüfusunun %1'i, dünya ekonomisinin de %1'i. Bütün dünyadaki ekonominin %1'iyiz. Yani aslanız, kaplanız filan diye zıplıyoruz filan ya bazen. Dünya ekonomisinin %1'iyiz, o kadar. Eğer
%1 bile değil. Gayri safi yurt içi hasılaya baktığımızda binde 8'lerdeyiz.
ya şimdi yani neyse ben iyi niyetli konuşayım. Hadi %1 de şeyden. Bunu iki misline 2030'a kadar 2000 misline çıkartma imkanı var. Niye tedarik zinciri değişiyor? NATO'nun içinde kalacaksak, ben Amerika filan destekliyorum gibi mana çıkmasın bu konuşmamdan. Ama bu kulübün için, Batı kulübünün içinde kalacaksak tedarik zincirinin içinde daha iyi yer almamız imkanı olacak ve Türkiye ekonomisi de işte dünyanın %0,8'i iken 1,5 ile ikisi arasına önümüzdeki 10 sene içinde, belki 9 sene içinde çıkma imkanına kavuşacak. Bu Türkiye'nin tercihi. Biz bildiğimiz gibi böyle gidersek işte tek adam rejimi vesaire, mesele yok. Halkın seçimidir deriz. Yok biz hayır, bu kulüpte demokrasi, hukuk devleti bir ülke olacağız. Üretken yabancı sermayesi çekeceğiz. Bu kara para merkezi olmayacağız. Narko devlet olmayacak, haydut devlet olmayacağız, hukuk devleti olacağız diyorsak önümüzde böyle bir fırsatlar manzumesi de var. Tabii bunları derken Amerika'nın icbar ettiği Suriye politikasını, Doğu Akdeniz politikasını müzakere etmeden kabul edelim diye bir laf da katiyen söylemiyorum. Sonuna kadar Türkiye'nin hakiki menfaatlerini gerek Kürt meselesinde, gerek Irak, gerek Suriye meselesinde, gerek Doğu Akdeniz meselesinde, gerekse Ege meselesinde, Libya meselesinde sonuna kadar Türkiye'nin menfaatlerini korumamız söz konusu. Ama bunu Batı bloku içinde kalarak halletmenin daha makul olacağını düşünüyorum.
Bakalım göreceğiz. Emin Bey, son sorum aslında iç siyasete biraz çok dış politikaya tabii ki güzel değerlendirmeler, analizler vardı ama üçüncü ittifak ihtimalinden bahsediliyor.
Doğru. Eksik olma.
Ama böyle bir ihtimal siz görüyor musunuz bu Merkez Sağ İttifakı'ndan?
Her bir şey olabilir. Ya şimdi bir kere bu seçimin zamanı filan ortaya çıksın da Gökhan, o zaman değerlendirmemiz lazım.
O zaman en çok Bahçeli biliyordu bence, Erdoğan da değil de.
Şimdi doğru. Bak orada da bir şey söyleyeyim. Bahçeli'nin bunu düşünmesinin çeşitli sebepleri olabilir. Bu kulis haberi eğer doğruysa. Bunların en başında da seçime hangi seçim sisteminden gidileceği meselesi geliyor. Şimdi ben haberi okuyunca kafa biraz yormak istedim. Neden Kasım 2022? Onu bravo, bravo.
Seçim sistemi değişecek ondan.
Seçim meclis biliyorsun bu hafta bayramdan evvel kapanıyor. Belki işte bayram kapandıktan sonra bir daha Ekim ayında açılacak. Dolayısıyla Ekim ayında da işte o seçimlerdi, komisyonlarda oydu buydu derken Kasım ayına kadar bir kanun çıkması söz konusu değil. Ondan sonra seçim kanunu gündeme gelip çıkarsa 2023 seçim yeni seçim kanunundan yapılacak. Seçim kanununun da bu şekilde kalması Devlet Bahçeli'nin çok arzu ettiği bir durum. Çünkü AK Parti kendine mahkum kalıyor. Yani MHP'siz AK Parti çok büyük sıkıntıya girecek eğer bugünkü seçim sistemi devam ediyor ise. Onu düşünüyor olabilirler. Seçim sisteminin ne olacağını görelim. Ondan sonraki sistematik nasıl çıkacak onu görelim. Ben tekrar gibi oluyor ama konuştuğumuz her programda aynı şeyi söylüyorum. Benim için Cumhurbaşkanı'nın kim olacağından evvel parlamentonun nasıl teşekkül edeceği konusu çok önemli. Orada da muhalefetin azami sandalyeyi çıkartabilecek ittifaklar manzumesine girmesi gerektiği kanaatindeyim. Orada HDP tek başına girmeli, CHP mutlaka tek başına girmeli. İyi Parti, Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi de bir üçüncü blok olarak girmeli. Bir şey unutuyoruz. Türk sosyolojisinde CHP'nin içinde olduğu yere muhafazakar veya sağ kesimden oy vermeye eli gitmeyen insanların olduğunu unutmamamız lazım. Bu bir hakikat. Dolayısıyla CHP, HDP, İYİ Parti, bütün muhalefet böyle Medrano sirki gibi bir araya geliyorlar filan. Bu Türkiye sosyolojisine uygun değil. Muhalefetin ciddi hesap kitap yapıp mecliste 600 sandalyeden 360 ila 400 arasındaki sandalyeyi nasıl çıkartabiliriz diye ittifakları şekilde şekillendirmeleri gerektiği kanaatindeyim. Ana muhalefet partisinin de, ya ana muhalefet partisinin sittin senedir bir iddiayı ortaya koyman lazım. Ben birinci parti olacağım diye. Gir bakalım tek başına şu seçime. Çünkü senin yanında İYİ Parti geldiği zaman İYİ Parti'nin içinde CHP'ye ben oy vermek elim gitmiyor diyen insanlar da var. Bunları da unutmamak lazım. Yani sosyolojiye uygun azami parlamento sandalyesini kazandıracak ittifaklar sistemi nedir? Onun hesap edilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Ya bu durumda o zaman seçim sistemi de tamamen değişmiş olacak ama bir yandan da dar bölge, daraltılmış bölge iddialar da ki ilk ortaya atanlardan birisi sizsiniz zaten ihtimalleri.
Doğru. Doğru.
Bu ihtimaller de tartışılıyor Ankara kulislerinde.
Onu söyleyeyim. Eğer dar bölge dediğim gibi seçim zamanında yapılıp da dar bölge olur ise o zaman bütün muhalefetin tek parti olarak tek ittifakla girmesi lazım. Yani o seçim sistemi derken demin söylediklerimi mevcut sisteme göre konuştum. Ama dar bölge gelirse <laughs> veya daraltılmış bölge, AK Parti ve MHP nasıl beraber girecekler bilmiyorum. Herhalde listeleri müşterek yapacaklar. Aklınıza kim geliyorsa karşısında hepsinin tek adayla girmesi ve tek ittifakla girmesi lazım.
Teorik olarak da zaten başka bir alternatif kalmıyor zaten Emin Bey.
Hayır, kalmıyor tabii, kalmıyor. Daraltılmış bölgede başka bir alternatif kalmıyor.
Aynen. Çok teşekkür ediyoruz Emin Bey. Yavaş yavaş süremizin de sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Görüşemezsek herkesin bayramını tebrik ederim. Hayırlı, huzurlu, kazasız belasız, etrafında kan deryasına döndürülmediği bir bayram temenni ediyorum herkese.
Kesinlikle. Evet değerli izleyiciler, Emin Şirin'le yaptığımız söyleşinin sonuna geldik. Eğer yayınımızı izleyip beğendiyseniz bir kez de sonunda hatırlatalım. Abone olmayı unutmayınız. Paylaşalım. Sesimizi daha çok kişiye duyuralım diyoruz. Altta katıl linkimiz var. Açıklama kısmında WhatsApp iletişim hattımız var. Ben ne yapabilirim diyen dostlar bağımsız gazeteciliğe buradan da katkı verebilir. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.